Herkese merhabalar. Ali Şentürk ben. Ee, Ankaralı bir sanatçıyım. Ankara'da doğdum, büyüdüm. Hala burada yaşıyorum. Ee, sanat kariyerim nasıl başladı? Ee, şöyle, e, lisede mobilya ve dekorasyon okudum. Ee, sanırım Türkiye'nin en iyi endüstri meslek liselerinden birinde okudum. Yani bütün sürecini kendimiz yaptığımız, her sürecinde çalıştığımız, yani bir kütükten e, mobilyaya giden süreçte her e, birimde çalıştığımız bir eğitimden geçtim. Sonrasında üç yıl boyunca Hacettepe'de yine mobilya dekorasyon okudum. Sonra bırakıp e, güzel sanatlara hazırlandım. E, Hacettepe heykel bölümünü kazandım. E, yedekten kazandım. Yedek üçtüm sanırım. E, birinci de bitirmedim. Sonrasında yüksek lisansa girdim. E, yüksek lisansı bitirdim. Şu anda da e, ders vermeye devam ediyorum. E, ODTÜ'de heykel ve desen derslerini veriyorum. E, Müzik ve Güzel Sanatlar bölümünde. Sanat kariyerim nasıl başladı? Şöyle başladı. E, mobilya okurken Hacettepe Üniversitesi'nde bırakma kararı aldım. Üçüncü yılımda. E, sonrasında e, farklı ortamlarda tanıştığım insanların güzel sanatlara hazırlandığını öğrendim. Ben Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin olduğunu bile bilmiyordum. Sonrasında e, aralarından böyle birkaç kişinin hazırlık sürecine e, şahit oldum ve dedim herhalde ben de bunu yapabilirim ama hiç yeteneğim yok. Sonrasında bir kursa yazıldım. E, kursun altıncı ayında senden olmaz, istersen bırak. Herkes yap- yapamaz. Yani sonuçta herkes de o hamur olmayabilir demişti bana. Sağ olsun o gün hocam. E, olmadı, kazanamadım. Sonraki birkaç denememde e, Hacettepe'yi yedekten kazandım. Ee, ama tabii şey, o gün hocamın söylediği şeyi biraz şu an anlıyorum. Yani hani beni gaza getirmek için de, ki gaza getirdi. Çok fazla çalışan birisi oldum. Ve sonrasında şunu öğrendim. Yani yetenek yüzde bir, geri kalanı çalışmak. Ee, Yüksek lisansa girdim. Yüksek lisansa girdiğim yıl Mamut Art Project'i kazandım. Mamut Art Project'i kazandığım yıl aslında benim için bir dönüm noktası oldu. Yani eğer ki bir sanat kariyeri nasıl gelişti ya da nasıl başladı dersek aslında Mamut Art Project'le başladı. Ee, ilk Mamut Art Project'te Antrepo'da e, işlerimi sökerek götürüp orada kurmuştum. Ee, ama tabii o dönem Mamut biraz daha şeydi, böyle insanlar pek güvenmiyordu sanırım. İşte çok fazla böyle hani bugünkü gibi işte koleksiyonerlerin koştuğu, galericilerin koştuğu, dur birini keşfederiz diye gidilen bir yer değildi o kadar ama yine de çok güzel bir ilgi vardı. Ki bunların hiçbirini bilmiyordum o dönem zaten, böyle hani bir iş nasıl fiyatlandırılır, ne olur, ne biter. Ya ben sadece böyle açılışta inanılmaz mutlu olduğumu hatırlıyorum. Böyle. Sonrasında e, <clears throat> ODTÜ'de bir, e, sonrasında bir solo sergi teklifi geldi. Sonrasında e, İstanbul'da bir solo sergim oldu. Ankara'da ODTÜ'de çalıştığım yerde bir solo sergim oldu. E, sonrasında da süreç böyle devam etti. E, aslında böyle bir zincirleme olarak devam ediyor ama e, soruda şey vardı, sanat kariyerinde şu anda hani e, ha, yolculuk, evet, yani sizi şu an ne noktaya getirdi diyor. Aslında bir noktaya getirmedi. E, nasıl getirmedi? Şöyle, sanat zaten bir yere gelen bir şey değil. Ee, bizim takip edebileceğimiz bir şey değil. Ha tabii ki çok güzel bir noktadayım. Hani e, çok sevdiğim insanlarda, iyi koleksiyonlarda, e, çok güzel yerlerde işlerim var. Bunlardan çok mutluyum. İnsanların beğenip onları onlarla yaşamak istemesi çok güzel, çok keyifli bir şey. Ama başından bugüne kadar geldiğim nokta neredeyiz, ne kadar derseniz sanırım bir arpa boyu kadar derim. Çünkü daha hiçbir şey yapmadım. Yani daha yapmak istediğim çok şey var. Ee, o yüzden de e, bir yere geldiğimi düşünmüyorum. Muhtemelen kimse de düşünmüyordur. Düşünmemeliyiz de çünkü zaten hani şey düşündüğümüzde biteriz. Biraz da inancım bunun üzerine kurulu benim. Yani hani eğer ki bir şeyleri yaptığıma inanırsam benim için biter. Zaten biraz dikkati dağınık birisiyim. O yüzden de hani eğer ki onun bittiğini düşünürsem hemen başka bir şeye geçerim. Böyle. Dolayısıyla bitecek bir süreç değil. Şu anda bir yerde de değilim. Üretimlerimde referans aldığım sanatçılar çok fazla. Ee, iyi bir araştırmacıyım diyebilirim bu konuda. Ama isim veremem. Neden isim veremem? Çünkü çok fazla isim var ve e, bu isimlerin birçoğundan böyle bir yerde çok severken bir yerde nefret etmeye başlayabiliyorum. O yüzden böyle hani hep değişen bir böyle takip ettiğim ve böyle ilham aldığım e, sanatçı listelerim var. Ama şu an e, kafamda başka şeyler var. Başka bir e, tasarladığım şeyler var e, üretim anlamında. O yüzden daha çok mimari, iç mimari, e, endüstriyel tasarım bu alanda e, sanatçıları takip ediyorum diyebilirim. E, atölyem hiç olmadı bu arada. E, yani nasıl olmadı? İlk atölyem dediğim yer Hacettepe'ydi. E, ders aldığımız atölyelerin üst katını kullanırdım genelde. Yani atölyenin içinde de bir alanım vardı ama üst katlarında e, çalışmayı seviyordum. Sonrasında atölyem diyebileceğim yer CerModern oldu. CerModern'de yaklaşık iki yıl boyunca e, Hüseyin Arıcı ile beraber e, bir atölye paylaştık. Çok güzel bir zaman dilimiydi. İnanılmaz, inanılmaz güzel üretim yaptığımız, e, inanılmaz güzel düşündüğümüz, tasarladığımız bir dönemdi. Sonrasında ODTÜ'de işe başladığım için ODTÜ'deki atölyeyi kendi atölyem gibi kullanmaya başladım. Yani öğrencilerimle beraber üretmek çok keyifli ki halen orayı kullanıyorum ama Sonrasında hem orayı hem kendi evimi kullanmaya başladım. Ee, bunun için de sizin, sizin için e, bazı videolar çektim. E, şu anki evimden. Ankara'da e, eskiden üç artı bir, şimdi iki artı bir. Yani salon salon anca bir evde yaşıyorum. E, çok eski, çok tatlı bir binada yaşıyorum. İstanbul evleri gibi değil tabii ki ama. Böyle. O yüzden evimin, e, evimi ikiye böldüm aslında. Bir bölüm dinlenme, e, arkamda gördüğünüz kütüphane bölüyor orayı. Şu an atölye kısmından konuşuyorum. E, arka kısmında da e, bir tane kanepem var. E, büyük bir kanepe. E, o bölüm dinlenme alanı. E, dolayısıyla şey, burada üretiyorum. Üretimlerimde çok uzun zamandır aslında kağıt üzeri, tuval üzeri çalışıyordum. E, heykeli çok da e, pratiğimin içine katmayıp heykelin bilgisini tuvalde ya da desende kullanmayı seviyordum. Ama iki bin on dokuzla beraber heykel pratiğimi hayata geçirmeye karar verdim ve şu anda daha fazla heykel çalıştığım için, e, biraz daha, e, diğer atölyeyi, ODTÜ'yü kullanmayı tercih ediyorum ki öğrencilerim de bu sürece şahit olduğunda, hatta çoğu, e, bana yardımcı da olurlar üretimlerimde. E, böyle. O yüzden şey, ya atölyem aslında dönüş, dönüşüyor. Atölyemin en sevdiğim kısmı şu, e, Hüseyin Arıcı kandırıp beni buraya getirdi. Kendisi sonra taşındı. E, benim eski oturduğum ev, e, ev arkadaşım yurt dışına taşınınca, e, bana çok büyük gelmeye başladı. dört artı bir katlı dubleks bir evdi. E, ve temizliği seven birisiyim. O yüzden de böyle evi temizlemekten de yoruldum artık. Sonrasında ev ararken Hüseyin oturduğu binanın ikinci katını gösterdi bana. Çok güzel bir bina. Dedim ya komşu olacağız, şahane, ben buraya taşınayım. Sonra taşındım. Evi biraz dönüştürdüm, biraz değiştirdim. Ee, sonrasında Hüseyin taşındı. Ama şey, bu evin neyini seviyorum? Daha doğrusu atölyem olduğu için. Birincisi alanları çok güzel kullanıyorum. Ee, atölye olarak kullandığım alanı çok seviyorum. Çünkü bütün malzemelerim gözümün önünde. Şu an önümde görmüş olduğunuz büyük bir, e, cam masam var. Ee, Her şeyi kendim yaptım evde. Yani neredeyse bütün e, mobilyaları, yani kanepe hariç e, ya da bazı sandalyeler hariç neredeyse her şeyi kendim yapıyorum. E, o yüzden de atölyenin güzel tarafı bu. E, bir de istediğim e, ışığı gündüz çok rahat alıyorum. Çok güzel bir pencere var önümde. E, sevdiğim bir tarafı, pardon sevmediğim bir tarafı şu. Çok küçük bir Fransız balkonu var. Fransız balkonu deniyor herhalde. Balkona çıktığımda bu evde kendimi e, bir açık öğretim kursundaymış gibi hissediyorum. Çünkü ne zaman balkona sigara içmeye çıksam e, biraz kod farkı olduğu için insanlarla göz göze geliyorum. Dolayısıyla sokaktan gelen her gelen geçen herkesle göz göze gelmek biraz garip. E, ama şey, e, yine de seviyorum burayı. Yani böyle şey, e, saçma bir sessizliği var e, ve çok merkezde. Eylül ayında e, Mikser'de e, bir sergim oldu. E, Biz bu değiliz, bu bizden geriye kalan sergisi. Sergi aslında e, üç yıl önce tasarlandı. Ama serginin bütün her şeyi sergi olmadan önce değişti. Bu süreçte yani Mikser'e ne kadar teşekkür etsem az. Çünkü birçok işi görmediler. Birçok iş neredeyse sergi e, kurulumuna kadar üretimdeydi. Yani üretimiyle uğraştım çünkü çok uzun süren işlerdi. İlk defa heykel sergileyecektim. E, o yüzden bu serginin sürecinde böyle çok enteresan bir yoğunluk vardı ve bir yandan da böyle iki bin on üçte başladığım, iki bin on ikide başladığım bir kitabım vardı. Daha doğrusu bir araştırmaydı. Faruk Saadi Sanat Fonu'yla e, Operasyon Kamusal Alan kitaba dönüşmeye başladı. Ve ikisini aynı anda çalışıyordum. O yüzden böyle bir sürü şehre gidip heykelleri araştırırken bir yandan dönüp atölyede üretim yapıyordum. E, ama şey çok güzeldi. Bir heykeli sanayide üretmemiz gerekiyordu. Çünkü çok büyük bir heykel. E, atölyeme sığacak bir heykel değildi. Heykeli e, fotoğraflarını çekebilmek için sanayide bulduğum bir araziye götüreceğiz ama nasıl götüreceğimizi bilemedik çünkü büyük bir heykel. E, araç çekici çağırdık. Ve bir araç çekiciyle sanayiden götürürken e, bayağı insanlar video çektiler. Çünkü şey, enteresan bir saçmalığı var o heykelin. O yüzden çok severim. E, böyle bir üstü hafif pembemsi diyelim. Bir form, altında parmakları olan, yani böyle tatlı bir yük taşıyan, taşıyan, kendini taşıyan aslında kendisi kendisinin yükü olan bir heykel e, araç çekiciyle gidiyor. Neyse sonrasında böyle şey çok enteresan e, bir gün oldu. E, böyle yani hani süreç biraz enteresandı gerçekten. E, yani neden enteresan? E, enteresanlığın dışında çok aslında ne olduğunu anlayamadığımız bir zaman dilimindeyiz. Yani ben büyük olaylara çok tepki veremeyen, küçük olaylara da e, Garip tepkiler veren bir insanım. O yüzden bu süreci çok kavrayamıyorum. Covid on dokuz salgını e, başladığından bu yana <clears throat> e, aslında zaten çok evde vakit geçiren birisiyim. Yani böyle evinden çok çıkmayan, böyle aşırı sosyal birisi değilim. E, o yüzden böyle hani evde kapalı olmak bana çok garip hissettirmiyor. E, ama tabii ki e, sürecin kendisini bilmek, yaşadığımız şeyler e, çok garip. İster istemez de bunların yükü daha ağır ve bu süreç nasıl geçiyor? Açıkçası bu süreçte üretim yapamıyorum. Yani üretim yapabilme, e, genelde böyle yazıştığımız insanlar şey diyorlar ya, tam üretme zamanı, evdeyiz, şahane, her şey hani böyle e, başka yapacak bir şeyimiz yok diyorlar ama benim için öyle gelişmiyor süreç. Çünkü e, benim üretimimde e, daha çok şöyledir. Ben sorunlarla üretime geçen, e, sorunu seven birisiyim ama bu sorun küresel bir sorun e, ve haberleri izlerken aslında çok yoruluyorum. Yani hem, eminim hepimiz yoruluyoruz yani psikolojik anlamda. Dolayısıyla bu süreçte sanatsal bir şey ya da işte bir eser üretmek e, garip geliyor. E, o yüzden biraz daha böyle kafamı dinlediğim bir süreç ama tabii ki duramıyorum çünkü çalışmayı seven birisiyim. Peki ne yapıyorum? Bu süreçte aslında geçmişteki bilgimi kullanarak biraz mobilya yapmaya başladım. Ee, kendi tasarımlarımı e, işlevsel ya da işlevi olmayan e, kendi tasarladığım e, bazı mobilyaları hem tasarımlarını yapmaya başladım hem de üretiyorum. E, çünkü bunu seviyorum. Bir yandan da açıkçası düşünmemi engelliyor. Çünkü düşünmek çok yorucu bir şey. Yani böyle bir zamanda özellikle her şeyi göz önünde bulundurarak düşünüyorsunuz ve belki de yarın yok. Yarın olmayabilir. Yani bu salgın önlenebilir ama önlenemeyip üretim yapmak benim kaçış noktam. Ee, o yüzden de eğer ki yarın olmayacaksa e, orada sanatsal üretim, işte artık bir sonraki solo sergimi düşüneyim, yeni bir iş yapayım mı biraz geçtim. Ee, o yüzden yani bu süreci atlattığımızda ne olacağını bilmiyorum ama belki de çok daha güzel dön- dönecek ve çok başka şeyler olacak ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O yüzden de yani sanatsal üretim yerine kendimi daha çok böyle ahşaba verdim. Daha çok metale verdim ve onları nasıl dönüştürebilirim? Kendi tasarımlarımı nasıl yapabilirim? Yani mesela şu an ilk yapmak istediğim şey kendime ait bir sandalye tasarımı ve işte malzeme vesaire birçok şeyle uğraşıyorum. İşte skarpeli araştırıyorum internetten. Elimdeki işte rendeleri Lisede kullandığım rendelerimi tekrar uçlarını bileyliyorum. E, hatta evdeki bazı yap-, eski yaptığım mobilyaların, e, üzerindeki verniklerini söküp onlar için organik bazı, e, vernikler yapmaya başladım. E, kendime iş çıkartıyorum. Dolayısıyla bu süreçte ne yapıyorum? E, mobilya yapıyorum. Yani mobilya de, mobilya mı yapıyorum? Evet, mobilya yapıyorum. Yani kendi tasarımlarımı, e, bir şekilde hem kağıda hem de hayata geçirmeye çalışıyorum. Ee, şöyle, e, önerebileceğim bazı kitaplar var. Ee, şeyi söylemiştim herhalde, dikkati dağınık birisiyim. O yüzden bir kitaba başlayıp bir kitabı bitiremiyorum. Yani mümkün olduğunca, e, üç dört kitap ortalıkta dolanır hep. E, parça parça okurum. E, o yüzden de size tavsiye edebileceğim bazı kitaplarım var. E, Hume İntihar Üzerine, e, ve Diğer Denemeler. Bu kitabı seviyorum. Tekrar okumaya başladım. E, Huxley'in Algı Kapıları güzel kitaptır. Tavsiye ederim. E, bunu geçen paylaşmıştım. Gece Övgüler. Çok güzel bir kitaptır. Tavsiye ediyorum. Hasan Ali Yücel. Özdemir Asaf her zaman sevmişimdir. E, bu kitabı tavsiye ederim. Kırılmadık Bir Şey Kalmadı ismi, e, çok vurucu bir isim. Ama, e, kitabın içi daha vurucu. E, bu kitabı tavsiye ederim. Bu kitabı iki bin on iki mi? iki bin on iki yirmi dört Mayıs'ta, e, geleneksel büst yarışması sergisinde, e, derece aldığım için hocalarım imzalayıp bana hediye etmişlerdi. E, şimdi tekrar okumaya başladım. E, Seval Hoca seçmişti bu kitabı. Tavsiye ederim. Tony Clark kitabın yazarı da. Ee, önerebileceğim filmler, beni tanıyanlar biraz bilir. Ee, benim kült filmlerim vardır. Dönüp dönüp tekrar izlediğim. Reha Erdem sinemasını çok severim. O yüzden hani Kozmos izlenmeli. <clears throat> Ee, Korkuyorum Anne kesinlikle izlenmeli. Ee, bugünlerim çok da karanlık geçmiyor. Azıcık daha karartayım derseniz O Ben Değilim, e, adlı bir film var. Ee, izlemenizi tavsiye ederim. Bir festival filmi. Ee, muhtemelen bulmanız biraz güç olabilir ama sanırım YouTube'da, e, biraz düşük çözünür, düşük çözünürlükte vardı. Tolga Karaçevik sineması tavsiye ederim. Tolga Karaçevik'i, e, Gişe Memuru, e, filminden, e, tanırım. Yani ilk orada daha doğrusu, e, dikkatimi çekmişti. E, o yüzden çok güzel filmleri var. Bence oturup hepsi izlenmeli.
Üretimimde referans aldığım konular şöyle, e, üretimde referans aldığım bir konu yok. Çünkü zaten hafif dikkati dağınık birisi olduğum için e, bir şeye odaklanıp sonrasında onu bitirip hemen başka bir şeye geçerim. E, ama genel olarak e, aslında üretim pratiklerimde neredeyse her şeyi malzemem olarak kullanıyorum. Bu ne demek? E, neredeyse tabii lisans döneminden beri video, fotoğraf, desen, resim, heykel, e, her şeyi kullanıyorum ama üretim pratiklerimi aslında ikiye ayırıyorum. E, bir tarafı e, polisiye, araştırma, e, hikaye anlatıcılığı diye ayırdığım bölüm. E, bir tarafı da salt aslında uğraştığım desen, resimler, e, bunlar da daha çok e, gün, yani gündelik konular demek biraz belki böyle düşürebilir e, algıyı ama daha özelde, e, daha böyle hislere dayalı şeyler peşinden koşuyorum ama diğer tarafta bir delinin peşinden, bin dokuz yüz ellilerde ölmüş bir akıl hastasının peşinden, e, onun o dönemlerde gezdiği yolları keşfetmeye çalışmak, kamusal alanda kırılan yıkılan heykellerin bir çetelesini çıkartmaya çalışmak ya da ismimi aldığım, daha doğrusu soyadımı aramak, Ali Şentürk'ü aramak adlı bir çalışmam vardı. Dolayısıyla hep bir arama, iyileştirme, bir polisiye, hikaye anlatıcılığı kısmı dediğim kısım orası. Diğer taraftan da tamamen pür bir şekilde kafamı boşalttığım, e, sorunları ya da sizin ya da benim ya da birçok insanın göz ardı ettiği bazı küçük şeyleri desenlere, ki desenler ve resimler de aslında kendi içinde ikiye ayrılıyor. Birçok sevdiğim sanatçıların e, tribute mu demek lazım buna, tam emin değilim ama e, sanatçıların desenlerinden yorumladığım desenlerim var. E, bir de bir, birbirini tekrar eden, e, birim tekrarlarıyla yeni bir patern oluşturan e, desenlerim var. Dolayısıyla aslında şey, çok geniş bir yelpaze var. Bu yelpaze böyle olmasaydı muhtemelen üretemezdim. E, ki şimdi daha da e, genişleyecek diye düşünüyorum. Böyle.